İşte bizi ilgilendiren kısmı bu. Dalalete düşenler, şaşkınlığa, sapkınlığa düşenler, bu, düş, bu düşmeleri bilgisizlikle, cehalet ile, bilginin kendilerine, uyarının kendilerine erişmemesi dolayısıyla öylesine masum bir biçimde midir? Yoksa bu gerçekten aleyhlerinde hak olarak mı tecelli etmiştir? Bizi bu ilgilendiriyor. Cenab-ı Hak da bize bunun neticesini ihbar ediyor. Diyor ki لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ, Yasin suresinde sıradaki okuyacağımız ayet, لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَى أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. İman etmezlerle ilgili ki çoğunluk böyledir. Haklarındaki bu hüküm hak olarak tecelli etmiştir. Zoraki değil. Onlar hakkında ki kendi ifadelerinden de söyledik. وَلَا وَلَاكِنْ حَقَّتْ كَلِمَةُ الْعَذَابِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Üzerimizdeki biz yok sayanlar hakkındaki Cenab-ı Hakk'ın azap kelimesi hak olarak tecelli etmiştir. Biz buna inat ile, ısrar ile ve bütün uyarılara rağmen karşı durduk. O yüzden bizimle ilgili hüküm hak olarak tecelli etmiştir. Cenab-ı Hak فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَ اللّٰهِ, Allah'ın hidayet ettikleri var. وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ. Hidayet ettiklerini anladık. Dalalet olanlar, dalalet hak olanlar hakkında da Cenab-ı Hak o ve haklarında dalaletin diğerleri ise haklarında dalaletin hak olduğu kimselerdir. İşte bizi bizi öğrenmemiz gereken adalet koşulu açısından Cenab-ı Hakk'ın adil olup olmadığı konusu açısından bilmemiz gereken sonuç da budur. Dalalete düşenler hak bir biçimde tam buna inatla, ısrarla, bütün uyarılara rağmen küfür ile mi düşmüşlerdir yoksa bilgisizlikle bir malumatları olmadığı halde öylesine atalarından gördüklerini çok fazla düşünmeye fırsat bulmadan dalalete düşmüş topluluklar ebedi cehennem ile mi azap edileceklerdir? Bu soru pek çok insanın aklını kurcalar. Cenab-ı Hak bize bunlarla ilgili olarak olan hükmü hakkat kelimesiyle ifade ediyor. Yani tas tamam hak olmuştur onların hakkındaki azap kelimesi. Hidayet olanlarla ilgili böyle söylemiyor Cenab-ı Hak. Yani onlar hidayeti hak ettiler. Haklarındaki hidayet hükmü hak olmuştur diye. Demek ki hidayet olan kimseler diğerleri gibi veya hidayetin hak edilmesi gibi bir şey demek ki söz konusu değil. Yani kullar hidayet olmak için neredeyse kullar üzerindeki e, davranışlar adeta bahanelerden ibarettir. Ve Cenab-ı Hak böyle kimselere hidayet eder. Hiçbir kul hidayeti tıpkı kafirlerin küfrü hak ettiği gibi müstahak olacak bir biçimde e, davranışlar ile Cenab-ı Hakk'ın hidayetini kendisi hakkında mecburi ve zorunlu kılamaz.
O yüzden cennettekiler de demin cehennemdekilerin dilinden söyledik. Şimdi cennettekilerin dilinden söyleyelim. Cehennemdekilerin dilinden bizim hakkımızdaki azap hükmü hak olmuştur dediler. Bunu biz zorunlu ve müstehak olduk buna. Ama cennettekiler bizim hakkımızdaki hidayet hükmü hak olmuştur demiyorlar. Cenab-ı Hak da zaten hiçbir yerde öyle bir şey söylemiyor. Ne dediler? Dediler ki bizi buraya sokan Allah'a hamdolsun. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ. Bizi buna hidayet eden Allah'a hamdolsun. وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ. Allah tamamen bize bırakacak olsaydı biz bunu ta- tamamen erdiremez, bu hidayeti, bu yolu bütün istikametiyle bulamaz idik. O uğraşmalarımız, didinmelerimiz, gördüğümüz doğruyu itiraf etmek hususundaki hakşinaslığımız, küfre, gördüğümüz gerçeği inkar etmeme, inkar etmeye yönelmeme işimiz, bunlar bahaneydi. Bizi esasen hidayete Cenab-ı Hak sevk etti. Bizim üzerimizdekiler, bizim yapa durduğumuz o ufak tefek şeyler hidayeti karşılayacak, onu hak edecek, onu hakkımızda zorunlu kılacak bir şey, şeyler değildi. Dolayısıyla hidayeti Cenab-ı Hakk'a atfettiler. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Yoksa bize kalsaydı biz hidayet olabilecek durumda değildik. Allah'ın hidayeti, lütfu ve inayeti şeklinde.